Esra Erol'da Fatih Aydın'ın cenazesi ailesine teslim edildi. Rabia Aydın'ın mezar tartışması gündemi sarstı. Günlerdir Türkiye gündeminde yer alan Fatih Aydın olayında yeni bir gelişme yaşandı. 7 Temmuz 2024 tarihinden bu yana kayıp olarak aranan ve geçtiğimiz günlerde Küçükçekmece'de metruk bir binada ölü bulunan 22 yaşındaki Fatih Aydın'ın cenazesi yapılan DNA testleri ve otopsi işlemlerinin ardından ailesine teslim edildi. Ancak defin süreci öncesi çıkan mezar tartışması herkesi şaşkına çevirdi. Mezarı kazıldı, tartışmalar başladı. Fatih Aydın cenazesinin teslim alınmasının hemen ardından ailesi defin işlemleri için hazırlıklara başladı. Mezar yeri için önceden belirlenen alan kazıldı ve cenazenin buraya defnedilmesi planlandı. Ancak bu noktada aile içinde yaşanan fikir ayrılıkları büyük tartışmalara neden oldu. Özellikle anne Rabia Aydın ile Fatih'in babası arasında yaşanan anlaşmazlık sosyal medyada da gündeme oturdu. Rabia Aydın'ın "Ben oğlumu burada istemiyorum, farklı bir yere defnedilsin" şeklindeki sözleri cenaze hazırlıkları sırasında kriz yarattı. İddiaya göre Rabia Aydın'ın oğlunun daha uzak bir yerde doğup büyüdüğü, mahallenin dışında bir alana gömülmesini talep etti. Bu talep üzerine bazı aile fertleri duruma tepki gösterdi ve mezarın yeniden kazılmasını istedi. Cenaze yarın defnedilecek. Tartışmalara rağmen Fatih Aydın'ın cenazesi yetkililerin ve mahalle imamının da devreye girmesiyle belirlenen alana defnedilmek üzere hazırlandı. Mezar yeniden düzenlenerek defin işlemleri için uygun hale getirildi. Fatih Aydın'ın cenazesinin yarın öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verileceği bildirildi. Cenazenin defnedileceği alan yoğun güvenlik önlemleriyle çevrelendi. Vatandaşların ve basın mensuplarının ilgisi nedeniyle defin töreninin kalabalık bir şekilde gerçekleşmesi bekleniyor. Esra Erol ve ekibinden tepki. Fatih Aydın'ın kaybolduğu günden itibaren konuyu gündemde tutan ve olayın aydınlatılması için büyük çaba harcayan Esra Erol, yaşanan mezar krizine canlı yayında sert tepki gösterdi. Özellikle anne Rabia Aydın'ın sözleri karşısında gözle görülür şekilde öfkelendiği görülen Esra Erol, "Bir anne evladının gömüleceğiyle değil, neden hayatını kaybettiğiyle ilgilenmeli. Bu tartışma kabul edilemez" dedi.
Esra Erol'un sözleri sosyal medyada tartışma yarattı. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.